Selam arkadaşlar, bilirsiniz arkadaşlar, nasıl arkadaşlar Minecraft gönderilir, böyle Minecraft gönderilir arkadaşlar. Birinci arkadaşlar giriyoruz Google'a. Google'unuz yoksa arkadaşlar Google nasıl indirirler? Buradan Google Download yazıyorsunuz. Burada yüklenmeseniz de olar. Çünkü burada yüklenme olur ama ben en yaxşı, en iyisi Google'dan indirseniz ondan yaxşı. Bir sizin hansı hesabınız varsa ona basıyorsunuz. Arkadaşlar bunu bazıları bilmiyor, bazıları biliyor. <clears throat> Bazıları indirebilmiyor, bazıları indirebiliyor. Ya arkadaşlar benim bir tane bakalım sileyim. Arkadaşlar sileyim. Bunu da sildik. Bunu da sileyim. Kapak kalan mı kalıp buna bak. Tamam, siliyoruz. Okey. Arkadaşlar buna basıyoruz. Ve arkadaşlar silinsin arkadaşlar, bir dakika. Elimize almaz. Sinir. Gözleyek. İse burada bu yeri skip atabilirsiniz arkadaşlar. Benim kompüterim biraz zayıf diye bunu biraz tezleşip bilmiyorum ama ona göre gərək pis alım, yenisini alım. Ona göre mecbur belə gözləməliyim. Az qalıb arkadaşlar, çox az qalıb. 700 karşı qalıb, 700, 900 min qalıb. Şimdi arkadaşlar siliniyor. Back book versiyon ne bileyim ne. Biz ona kadar arkadaşlar buradan girerek üşendirek. Bu mani olmaz bize. Arkadaşlar buraya arkadaşlar Tlu Anceher. Arkadaşlar burada bu çıxacaq bu. Sonra dolan bu çıxacaq arkadaşlar. Bunu üstə basacaq arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar burada siz skin yapabilirsiniz. İstəsə yapabilirsiniz. Yapmaq istəmirsinizsə yapmayın arkadaşlar. Yapmaq istəyirsinizsə yapın. Skin yapıyor arkadaşlar. Burası, burada adını yazıyorsunuz. Mesela burada Gmail adı yazmalısınız. Gmail adını yazmalısınız. Birinci adını yazıyorsunuz. Mesela bakın bende mesela Mehmet Bagir ise ve bunu da kopyam. Mesela bak ben bunu da böyle yazmalıyım. Bunu böyle yazmalıyım. Sonra arkadaşlar burada öz şifremizi koyuyoruz. Burada öz şifremizi koyuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bitiyor. Buradan arkadaşlar eğer sizin varsa unutmuşsa nasıl yap unutmuşsunuz arkadaşlar. Bırak geliyor arkadaşlar. I forgot my password yazıyoruz ve de size Türk dilinde bilmiyorum nasıl dilde basıyorsunuz. Arkadaşlar burada email yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen ben unutmuşum arkadaşlar. Arkadaşlar bulmuşum arkadaşlar. Mesela bu buraya gelmeli. Posta gel, kime gelmeli arkadaşlar. Ama bende gelmiyor nedense bilmiyorum. Onu siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani inşallah sizde problem olmaz. Arkadaşlar bu telefonlar için, double up arkadaşlar. Bu telefonlar için arkadaşlar bunu Minecraft oynuyorsunuz. Ama bu ise arkadaşlar computer için, Windows için. Burada skin yapmanız lazım değil ama yapabilirsiniz. Ne arkadaşlar, burada Download yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada arkadaşlar, burada size ki Mac OS'ta arkadaşlar ve Linux'ta arkadaşlar. Ben de Windows arkadaşlar. Burada arkadaşlar basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra arkadaşlar burada download geliyor. Buradan basıyoruz, bunu tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar açılıyor. Bekliyoruz. Buradan ortaya yeşile basıyoruz. Bunu baş başa anladık. Arkadaşlar bunu indirmesi olarak çünkü arkadaşlar bu lazımsız programda. Yes, evet diyor arkadaşlar. Ben de Azerici, ben seçiyorlar. Arkadaşlar bu doğa indiriliyor. Onu da biz bekleyek. Biz bekleyene kadar arkadaşlar siz arkadaşlar aşağıdan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olup like atabilirsiniz. Videonu da bilmeyen arkadaşlarınıza ve arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz. Ben neyse. Arkadaşlar biz kompüter işlendiriyor. Ve arkadaşlar Windows R yazıyor arkadaşlar. Bir de mod işlenmesi istiyorsa arkadaşlar onu da part 2'de göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar yine arkadaşlar bak Minecraft buraya geldi arkadaşlar. Tınca burada yok arkadaşlar. Eleme arkadaşlar. Ama buraya gelecek. Daha doğrusu yok çünkü ben sildim. Şimdi buraya gelmelidir. Gelmedi, gelmedi arkadaşlar. Ve arkadaşlar bak burada arkadaşlar. Burada yazıp arkadaşlar. Burada arkadaşlar buradan da çıkardık arkadaşlar. Çıkardan sonra buradan da indirebilirsiniz. Dediğim gibi buradan da skin up yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar buradan da eğer varsa bunu yapabilirsiniz. Bir ma'lumat arkadaşlar buradan basıyoruz. Buradan paralı bir ay ərzində, bir ay içinde 3 ay, 3 ay ebedi yani arkadaşlar sonsuz 20 dolar vermesi arkadaşlar. Arkadaşlar buraya gelsin yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu indiriliyor. Ben de arkadaşlar Minecraft'ı yapmam çünkü bu arkadaşlar benim problem var. Kompüter iyi değil. İnşallah girer bu videoda. İnşallah iyi günler bugün. 2-3 gündür ben girebilmiyorum. Ve arkadaşlar size arkadaşlar son adresini de veririm arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu nasıl arkadaşlar sol oyuncu yerine D O T comment arkadaşlar. Burada bu sunucuda oynamak olur arkadaşlar. Yani arkadaşlar çok şey yapamam. Mesela bu arkadaşlar benim adım. Bunlar benim adım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu hemen almak istiyorum ama almayacak arkadaşlar. Biliyorum olmayacağını ona göre. Test hesap yapmak istiyorum. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar indiriliyor arkadaşlar. Sür hız şey önemli kalan dönemler, fayllar, ümumi yani uzunluğu diyor ki 2 dakikaya bitiyor. Böyle. Burada arkadaşlar TC moda basar arkadaşlar. İnternet olmalı arkadaşlar. Burada arkadaşlar modları indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani buradan gelip bir uğraşmazsınız arkadaşlar ama bir uğraşmak da lazım. Arkadaşlar indiriliyor arkadaşlar. Eğer paralı Minecraft çekmek istiyorsak buraya yazıyoruz. Minecraft yazıyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar buna basıyoruz arkadaşlar. Burada benim hesabım olmalıdır o iki beş böyle. Burada giriyoruz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar ben bunu istiyorum. Ben istiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan gösteriyor arkadaşlar. Geziyor arkadaşlar. Geziyor. Arkadaşlar buna yani Windows arkadaşlar. Buy now diyoruz arkadaşlar. Ne para 40 dolar arkadaşlar. Buy us gift. Çok gift ver. Eğer kimse, eğer bu video arkadaşlar 1000 like gelirse arkadaşlar bunu size için alacağım. Şimdi arkadaşlar yüklen diyor 91 92.
Bulması arkadaşlar bize mal olmaz arkadaşlar. Başka arkadaşlar, bak arkadaşlar, gözlüyoruz. Ama arkadaşlar tezden yeniden basıyoruz. Baksın sonra tezden gözlüyoruz. Burada tez oluyor arkadaşlar. Şimdi burada açılmıyor 200% bende. Şimdi error verecek. Error verdim arkadaşlar. Belə error verdi ama size error vermedi arkadaşlar. Şimdi bir 1.7 açıyorum. 1.7 açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Açlaq. Burada ben de sizin açmaq için gösteriyorum. Minecraft Gun mod. Evet arkadaşlar, mod. Arkadaşlar burada arkadaşlar modlar var, modlar var arkadaşlar. Burayı sizin için görebilirsiniz arkadaşlar. Burası kan istiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bende problem. Bu problem var. Sabahtan göstermiyor arkadaşlar. Bir problem ama hiçbir şey yok. Sadece komple alacağım. Pis alacağım. Burada kan basıyoruz arkadaşlar. Basıyoruz arkadaşlar. Burada kan silahların en iyileri geliyor. Ama burada arkadaşlar geliyoruz. Burada tılcı mod yazıyoruz. Buradan kan seçiyoruz. Kan. Arkadaşlar bu çok iyi mod arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu insan arkadaşlar uzak gitmek, yani maşın, araba, pilot vesaire vesaire çok şey var arkadaşlar. Şimdi bu için indirmesi arkadaşlar bu bot da iyi arkadaşlar. Bu Dovan diyor arkadaşlar. Yani insan Dovan bir yok. Dovan diyor arkadaşlar. Arkadaşlar Dovan up diyoruz. Gelmeli. Ve arkadaşlar buradan yapmayak. İnsan yapak. Dovan çok fark. Anladım. Burayı bunun alakası yok. Buna basıyoruz. Tamam, up now. The ones. Birisine basıyoruz arkadaşlar. Bastım. Ama basıyor arkadaşlar. Arkadaşlar birinciden sonra arkadaşlar. Burada bu mod gelecek. İngilizcesini yapmasın. Türkçe olsun. Arkadaşlar bunu da 8 yaşında var.
İlerle değil arkadaşlar. Burada next yer yok. Arkadaşlar, burada makaslar var, müzikler var. İndiriliyor. Bu indirene kadar arkadaşlar biz artık arkadaşlar back gösterim Windows R'a basıyor arkadaşlar. Buradan Ctrl F 5'e basıyor arkadaşlar. Burada A P P Data yazıyor arkadaşlar. Burada ben F5 S, Shift 5 arkadaşlar geldi arkadaşlar. Buraya basıyor arkadaşlar. Burada mod olmalıdır. Burada yoksa burada olmalıdır. Yaklaşık burada bir makam modu olmalıdır. Arkadaşlar iyi, bunu gözleyerek dosya çıkarıyor. Your mods on others arkadaşlar indiriliyor. Tam indirilsin, kalksın. Tamam. Başlat. Paper first launch for of first launch indiriliyor arkadaşlar. Seri açılıyor yani arkadaşlar, indirme açılıyor. Arkadaşlar biz böyle yapabilir arkadaşlar. Yine bu moda girerek kamera yanında olmalı çünkü. Hadi arkadaşlar özü arkadaşlar gelip bu öz özüne gelip bunu çıkmalar. Arkadaşlar buraya iki basın arkadaşlar. Ha, buna biraz arkadaşlar olmuş arkadaşlar. Bunu açmak için yeni açmak lazım. Custom for download. Açtıktan sonra liste çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sizin soru istiyorum. Arkadaşlar bu videoya 1K video gel, 1K şey gelse, 1K like gelse ben bunu size için alıyorum. 3K 5K gelse sizin bunu alıyorum arkadaşlar. Ama 2 katından uzun çok olsa bunu dedim ki alıyorum. Yani arkadaşlar size hediye alıyorum.
Şimdi bende açılmıyor nedense. Ama size açıldı arkadaşlar. Bunu açacağım sen bunu. Versiyon 1. Bunu açacağım arkadaşlar. Versiyon 1 açacağım arkadaşlar. Bakın ne olacak. Şimdi benim kanalım olacak. İnşallah açılır. Bakın sizler görək nasıl olacak. Siz de bunun çünkü yapabilirsiniz arkadaşlar. Ha bileyim bu video uzun ama yaşamaz siz atlayabilirsiniz arkadaşlar. Çıxabilirsiniz arkadaşlar. 10 dakika oldu. İnşallah siz arkadaşlar siz bunu bakıp kurtarsanız arkadaşlar. Ne inşallah açılar. Açıldı. Açılacak arkadaşlar yavaş yavaş. Ne bileyim bu çok köhnə Minecraft. Onu bekleyek. Sadece açılmıyor. Açmadı. Mesela arkadaşlar dedim ki arkadaşlar bu kapat buna söyleyeyim arkadaşlar, size söyleyeyim arkadaşlar. Eğer bir bu Minecraft'ı istiyorsa arkadaşlar 5000 like arkadaşlar, bunu istiyorsa arkadaşlar 3000 like arkadaşlar, bunu istiyorsa arkadaşlar o 7000 gelse arkadaşlar size alırım arkadaşlar. Bu bak bak arkadaşlar dedim açacağım Minecraft'ı. Tekrar arkadaşlar çünkü arkadaşlar bunu istiyorsa bunu alırım, bunu istiyorsa bunu istiyorsa alırım. Windows by test. Ben Java istemiyorum arkadaşlar, ben Java istemiyorum. Ben Java istemiyorum. Bakın nasıl çevireceğim bunu. Arkadaşlar bunu alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 4000 like gelse arkadaşlar ya da 3000 like, 4000 like gelse arkadaşlar bunu alıyorum arkadaşlar. 1000 2000 like gelse arkadaşlar bunu alıyorum size için arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir defa arkadaşlar yorum yazar ki ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum. Bir aranızda bir seçim arkadaşlar alacağım arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Ama skin yapmadım arkadaşlar. Arkadaşlar sağ olun arkadaşlar. Like atın arkadaşlar, abone olun arkadaşlar. Bay bay.